Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizisinden yeni bölümünde neler olacak? Evet arkadaşlar, Somer Türkan'la boşanacak mı? Türkan pişman mı olacak? Somer, ben çok pişman oldum, boşanma davasını açtım diyen. Evet arkadaşlar, öyle diyor Somer. Çok pişman oldu. Somer, ben evliliğimi yeniden devam ettirmek istiyorum diyor. Evet arkadaşlar, Somer ve Türkan yüz yüze geliyor. Türkan'ın annesi her şeyi görüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Teşekkürler.